Çanakkale'de orman yangınlarının yaraları sarılıyor. Çanakkale Valiliği önderliğinde İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalarda yangınlarda zarar gören köylere destekler sürüyor.
on altı Temmuz'da Kızılkeçili, yirmi iki Ağustos'ta da Maraşal Fevzi Çakmak köylerimizden başlayarak on altı köyü etki eden üç bin dört yüz dekarlık tarım alanı, yirmi altı büyükbaş, yüz on sekiz deka-, küçükbaş hayvanın telef olduğu, çok sayıda saman, işletme ve tarım makinelerinin hasar gördüğü yangınlar yaşadık.
Desteklerden birisi de yüzde yetmiş beşi hibeli arpa ve buğday tohumu desteği oldu.
altı yüz kırk bin lira ödenek aktarıldı. Yine aynı şekilde iki bin yirmi üç yılı afet bütçesinden bulunan yüz on dört bin lira ve üretici katkı payı olan iki yüz elli yedi bin lirayla toplam bir milyon on bir bin liralık bir tutar ile on köyümüzde doksan dört üreticimize yönelik olarak iki bin beş yüz elli dekarlık bir alanı için tohum temini yaptık.
Tohum dağıtımında konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Nazan Türkarslan, sürdürülebilir üretim vurgusu yaptı.
Bu proje ile hem üreticilerimizin yarasına bir nebze olsun destek olmak istedik, hem de sertifikalı tohum üretiminin önemini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Aynı zamanda üretimde sürdürülebilirliğin sağlanması için de projemiz çok büyük bir anlam taşıyor.
Üreticiler de desteklerden memnun.
Ekim zamanı dağıtılan bu tohumlarla üretime devam edeceğiz. Bu zor zamanlarımızda Hızır gibi yetişen devletimizden Allah razı olsun.
Biz bugün altmış ton üzerinde.